Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Among Us oynayacağım. Ve başlatıyorlar sonunda. Hadi bakalım, imposter olabilecek miyim dedim ve imposterım arkadaşlar. Şimdi elektriğe genelde en çok insanlar elektriğe gider ya da security. O yüzden ben bir elektriğe göz kulaç edeyim diyorum. Şurada görevim gözüküyor. Ben şöyle yapsam. Aha. Birisini öldürmüş bizim arkadaşlar. Imposter arkadaşlar. Hatta iki kişiyi öldürmüşler arkadaşlar. Ve pingden dolayı atıldım arkadaşlar. Ya nasıl bir... Şu an benim pingimin olmaması lazım arkadaşlar. Gerçekten olmaması lazım. Ben anlam veremedim pingimin olmasına. Bazen arkadaşlar böyle oluyor. Yapacak bir şey yok. Heh, başlattılar arkadaşlar sonunda. Ya çıkmayın arkadaş. Kimi gördüler ki? Acaba bizim arkadaşlar yazıyor. Imposter arkadaşlar. Hadi bakalım. Black. Ya ya harbi ya. Benim nereden olduğumu çıkardılar harbi. Ben onu anlamadım. Bu maçı kazanırız ya. İnşallah ölürler orada. Gelmeyin, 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 gelmeyin. Yapmayın, yapmayın, yapmayın. Kesin oğlum orada birisini ya. Hadi bizim arkadaşlar yapar. Aa, kestiler, kestiler, kestiler. Oha. Kazandık. İşte budur arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de bir videonun daha sonuna geleyim arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.